Özcan Bey'e ben katılıyorum. Gerçekten kadınlar özellikle çok önemli Türk siyasetinde. Orada ben şeyden bahsetmek istiyorum. Ceyhan şu an hep konuşuyoruz ya, Adana'da yerele baktığımız zaman Hülya Erdem tek kadın belediye başkanı diye kendine yakışan bir etkinlik yaptı.
Evet. Evet.
Cumhuriyet Meydanı'nda özel bir etkinlik, Cumhuriyet Meydanı'nda karanfil dağıttı hem kadınlara sokakta.
Evet.
Orada Müzeyyen Şevkin, Adana'da biliyorsun 4 milletvekilimizden tek kadın olan Kadın Kolları Başkanı Oya Tekin'le beraber tek tek Ceyhan'a dolaşıp böyle bir etkinlik yarattı.
Evet. Bir de MHP'de kadın milletvekilimiz var. Milliyetçi Hareket Partisi'nden.
Diyor ben CHP için, CHP'nin 4 vekilinden tek kadın vekili diye.
Bekleyebiliriz. Ha, anladım. Evet, evet.
Onu da, ama Adana'da yaşasa eminim onu da çağırırdı Hülya Başkan. Zannediyorum yaşamadığı için Ankara'da genellikle biliyorsunuz MHP'li milletvekilimiz.
Evet.
Onunla alakalı şey, yani tabii kadının seçme ve seçilme hakkı gerçekten çok önemli. Bununla alakalı Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Onu da söylemek istiyorum. Beni çok duygusal olarak da bu etkiliyor. Diyor ki başkomutan, kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde yükselmeye layıksın diyor. Bunu gerçekten çok anlamlı bir söz.
Tabii, kesinlikle.
Gerçekten kadınların kıymetini bilmek lazım. Kadınlar yerlerde sürünecek değil, omuzlara taşınacak varlıklardır. Bunun gibi bir sürü söz var biliyorsun işte. Cennet analarımızın ayaklarının altındadır gibi diye.
Tabii tabii, kesinlikle, kesinlikle.
Kadınların kıymetini daha iyi bilmek lazım. Böyle dövmekle, sövmekle veya öldürmekle olmuyor. Kadın cinayetleri çok arttı.
Evet, ne yazık ki şiddet mağduru çok kadınımız var.
Maalesef kadınların biraz çok şiddet mağduruna uğruyorlar.